Evet, işletme sahibi hesabına girdiği andan itibaren işlem yapılırken içeriye ödediği teminat oranını nereden görebilir? Teminatı bittiğinde, teminatı bittiğinde e, tekrar sistemdeki kasasına nasıl ödeme yapar? Ona bir bakalım. Evet, kırmızı üye iş yerinden yapıyoruz tüm üye iş yeri işlemlerini. Üye iş yerine bastık. Hesabım kısmına bastık. Hesabı özetine girildiğinde işletme sahibinin sisteme girerken tanımlamış olduğu yüz liralık teminat, işte bu teminat yazan bölümde gözükür ve bakiye de teminat oranıyla aynıdır ilk etapta. E, teminat girildi. Alışveriş işlemelerde e, bildiğiniz gibi e, kasa başında herhangi bir indirim yapılmaz. Kasa başında müşteriden hesap tam olarak alınır. Taahhüt edilmiş olan indirim bu teminatın içerisinden çekilir işlem yapıldığı andan itibaren. Müşteriye, müşteri tarafından herhangi bir puan kullanımı olmadığı sürece her müşteri işleminde bu yüz liralık teminatın içerisinden taahhüt edilmiş indirim gerçekleşir. Teminat yüzde yirmi seviyesine düştüğünde ve yüzde on seviyesine düştüğünde işletme sahibine ve yetkilisine mesaj gider. İşte içerideki teminatınız yüzde yirmiye ya da yüzde ona düşmüştür diye. İş, e, teminat bittiği andan itibaren herhangi bir tek kart müşterisine bu işletmemiz indirim veremez. Bu da bir şikayet konusudur. O nedenle müşteriyi mağdur etmeme adına teminatın e, belli seviyeye düşmesiyle birlikte içeriye tekrar ödeme yapılmasında fayda vardır. İşletme sahibinin e, sisteme girdiği andan itibaren aslında tek kontrol edeceği yer bu hesap özeti bölümüdür. Bu hesap özetini, bölümünü e, mesajlar geldiğinde ya da mesajlar gelmediğinden gelmediği dönemlerde kendisi girip kontrol edebilir. E, içerideki teminat azaldığında tekrar sistemdeki kasasına istediği kadar para yükleyebilir. Peki parayı nasıl yükleyecek? Kırmızı üye iş yerime geldik. Hesabıma bastık. Hesabın alt tarafında beşinci satırda ödeme yap diye bir bölüm var. Ödeme yap bölümüne girip buraya istediği kadar rakam yazıp istediği e, miktardaki tutarı e, kasasına koyabilir. E, herhangi bir kredi kartından ödeme yapabilir. Sadece burada ödeme yaparken dikkat edeceğiniz noktalardan bir tanesi teminat arttır kısmına basmıyoruz. Teminat arttırına basarsak e, bu yatırdığımız rakamı da daha önceki teminat olarak belirlediğimiz rakam üzerine ekler. Artık bundan sonraki teminat miktarımız bu ikisinin toplamı olur. O nedenle teminat miktarımızın yüz T L'de kalması için teminat arttır bölümüne basmadan istediğimiz miktardaki bir parayı kredi kartımızdan kredi kartımızdan işletmenin hesap özetine, yani sistemdeki kasasına yükleyebiliriz.
Bu elli lira olur, yüz lira olur, üç yüz olur, beş yüz olur. İşletme sahibi tekrar tekrar yüklememek için bu oranı istediği şekilde ayarlayabilir. Ödeme yap dediği andan itibaren e, sistemdeki kasasına bu ödeme yapılan miktar aynı şekilde yüklenir.